Diş hekimi asistanıyım. 20 Mart'ta bir vertigo atağı geçirdim. O zaman vertigo ile tanıştım. Yaşayanlar bilir. <laughs> Kimseye de Rabbim yaşatmasın. Yani işimi kaybedebileceğimi bile düşünüyordum açıkçası. Bir ay kadar çalışamadım. Sonra tabii çözüm arayışına girdim. Birkaç klinikle görüştüm. Ama hani açıkçası onlara da pek güvenemedim. Yani yaşadığım şeyin ne kadar ağır olduğunu anlatamam. Sonrasında Özlem Ensari, sponsorum şu an kendisi. Dişiyle ilgili bir sıkıntı yaşamış, tesadüf. <laughs> Rabbim onu gönderdi bana. <laughs> Geldi sonra. Orada işte konuşurken vertigo ile ilgili zaten halen sıkıntım vardı ve yüzünden belli oluyordu. Konuşurken vertigo atağından bahsettik. Aa, işte bizim bandımız var, bir kullan dedi. Bir tane sadece o gün oradayken Özlem Hanım kullandırttı bana. 2 saatte hiçbir şeyim kalmadı. Kulak ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması. 2 saatte kesildi, inanamadım. Ben de önyargılıydım bu arada. Hatta başhekimim Aysel Hanım'a <laughs> dedim ki hani bir bant yok. Hatta başhekimim Aysel Hanım'a <laughs> dedim ki hani bir bant yok ya, olamaz falan dedim ama gerçekten ya inanılmaz bir ürün. Kullanıyorum. Ben de çevreme vermeye başladım. Çevremde vertigo ile alakalı sıkıntı yaşayan insanlar da sonuç almaya başladı. İnşallah ileride onları da paylaşırsınız.
Çok güzelmiş maşallah.
Mutluyum gerçekten. Bütün şikayetlerim ortadan kalktı. Herkese de tavsiye ederim.